Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annemin bana aldığı hediyeyi açıyorum. Bu hediye aşırı büyük. Bakar mısınız? Sizce ne arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Hadi beraber açalım. Aa. Açıyorum bak, bu ne? Bir dakika. Bu ne? İçi boş. İçi boş. Aa, İçine düşmüş. Şaka mı bu? Bir dakika, şunun ağzını düzenlice kapatayım. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Yani size anlatamam. Hatta neredeyse bir yıldır istiyorum. Bana tırnak seti almış. Ee, yani açıyorum. Dur, ters açıyorum. Çok iyi. Açıyorum. Basıyorum. Arkadaşlar bandajını çıkarttım şu an. Bu şaka olmalı. Şaka mı bu? Şu an ağlayabilirim. Bakın. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bakın çalışıyor mu? <gasps> Pil de takmış annem. Yani babam. Annem ve babam pil de takmış. O yüz yıkama şey gibi. Çalıştırıyorum. Tül tül şöyle bir şey var, takayım. Törpü bu. Çok iyi. Çok iyi. Ve ben şu an duygusal, duygusala çeviriyorum. Bakayım, içinde de şöyle bir kağıt var. Çok güzel göstermişler. İçinde falan filan yazıyor. Bunun mavisi de varmış. Annem bana pembesini almış. Buna sana teşekkür ederim anne. Babama teşekkür ediyorum. Pil de takmış babam. Çok mutluyum. Şimdi bunu açalım. Bu daha büyük. Büyükleri severim. Bu ne? Hmm. Bu da ayak için arkadaşlar. Tövbe.
Bu şaka mı? Açıyorum. Ben bir şeyler döküyorum. Birkaç şey dökülmüş var. Neyse bakın. Açılmış. İçindeki her, her birkaç şey dökülmüş. O yüzden yapım şeyi ve iki tane şey düşmüş sadece. Nasıl iki tane şey düşüyor? <gasps> Bir şey kayı. Şu kürdandan iki tane olmalı. Arkadaşlar bu kürdan iki tane olmalı ve ikincisi yok. Şaka mı? Ya şaka mı bu arada? Bunun içine de düşmemiş. Şu an üzüldüm var ya. Bakın aşırı üzgünüm şu an ya. Aşırı olmasa da. Üzgünüm. Tırnak makası bile var. Oha, tırnak makası çok değişik bakın. Şimdi bakalım buna pil takmışlar mı? Bir tanesine pil takma takmadık demişlerdi. Galiba o bu. Bakın. Evet, takmamışlar. Çok güzel. Bu da çok güzel. Bakın. Yiyeceğim. Bir de törpü de var. Benim törpüm var açıkçası ama bu, bu da bu da olur. Bak. Ay bak diyorum. Bir arkası şöyle, önünde böyle. Şöyle bir şey de var. Ay ay. Gene tırnak makası düştü. Onları bantlamamışlar. Ya bantladılarsa kesin ben çıkardım. Açıyorum. Bir şey diyeceğim. Ayağımı acıtır mı? Hiç de acıtmıyor bu arada. Ya ayağının topuna sürüyorsun. Bunu buraya bir yere bantlayabiliyorsun bunu da. Nereye bantlıyoruz? Evet, arkasına bantlıyoruz galiba. Bir yer var. İki tane bantlama şeyi var. Bak arkadaşlar. Nereye bantlayacağımızı pek algılayamadım. Niye olmuyor bu? Biraz kalsın. Heh, oldu be. Tamam, kapatalım. Şu an ben çok mutluyum. Yani. Yerlerine git tekrardan koyuyorum. Çok yani ne bileyim. Arkadaşlar şurada el figürü var. Ama bu arada ben bunları önce de denedim. Ve e, elimden kayıyordu, ayağıma oluyordu sadece. Nasıl denedim dersen hızlıca pil taktım. Geri çıkarttım çünkü pille işleri vardı. Geri çıkarttım işte.
Bu arada denediğimi söylemedim size. Bana kızmayın. Ama şimdi söyledim yani. Kızmaya hakkınız yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.